Merhaba arkadaşlar. Yepyeni bir oyunda karşınızdayım. Football Manager yirmi bir. Tabi oyunun geçmişi bayağı bir eski. Çocukluğumuzu, gençliğimizi verdiğimiz bir oyun. Menajerlik. Wolverhampton'ı aldım. Almıştım daha doğrusu. Şu beş maçlık, e, bir seri var. Onu size göstereceğim. Everton maçıyla başlayan. Şimdi de Everton maçının basın toplantısı var. Sezon öncesi ligi orta sıranın üstünde bitirmeyi hedefleyen Everton şu an ligde on altıncıymış. Takımınız bugün Everton'ın takımının ızdırap dolu sezonuna daha fazla acı katmaya yönelmeli mi diyor. Oyun planımıza ka-, sadık kaldığımız sürece bir sıkıntı yaşamayız dedim. Cumartesi günü oynanacak maçta Everton sahaya yeni menajeri Eddie Howe ile çıkacak. Böylesi tecrübeye sahip bir menajere karşı şansınız nasıl değerlendirilir? O Ancelotti'yi göndermişler. Eddie Howe gelmiş. Biraz onu gazlayalım. Gerçekten çok doğru bir isimle anlaştılar. Cumartesi günü bizi zorlu bir maç bekliyor. Son Chelsea maçında takımınız gayet iyi bir oyun sergiledi. Oyuncularınızın bu performansı devam ettirmesini bekliyorsunuzdur herhalde. Güven daha fazla güveni beraberinde getirir diyelim. Graham Potter'ın Carboni'yi transfer etmek istedim. Bu konuda yorum yapmayacağım. Transfer konularına girmeyelim. Kulüpteki pozitif atmosferin bu başarılı form grafiğine etkisi oldu mu? Ee, şu anda iyi durumdayız. Bu durumun sürmesi için elimizden geleni yapıyoruz diyelim. Basın toplantısını daha fazla uzatmayalım. Bunların soruları bitecek gibi gözükmüyor. Evet. Burada şu seriyi açtım arkadaşlar. Bayağı zorlu bir fikstürümüz var. İçeride Everton, dışarıda Manchester City, içeride Leeds United ve Bristol Rovers var Everton. E, Everton diyorum. Bristol Rovers var F A Cup'ta. En sonda West Ham'la oynayacağız. Buradaki fikstürü bakalım beraber görelim. Ne yapacağız? Ligdeki durumumuzu size şöyle göstereyim. Premier Lig'de altıncı sıradayız. yirmi bir puanla. Tabii Premier Lig yani. Bilenler bilir. Bu oyunu oynadıkça benim bir yandan da aklıma lise yıllarım geliyor. Lisedeki arkadaşlıklarımız. Zil çalar çalmaz o internet kafeye koşuşumuz. <laughs> Üç arkadaş birden. Bütün üç, zaten altı bilgisayar mı ne vardı okulda? Üç tane bilgisayarı kapıp menajerlik oynardık. Bakalım ne, ne öneriyor? Savunma ağırlıklı öneriyor. Gerek yok. Dengeli de kalacağız. Asistan fazla karışmasın. Bu arada Adama Traore cezalı. Bu maç oynayamayacak.
Kimmiş? Olsen kalede, Lang, Yerry Mina, Gofe, Digne, James Rodriguez, Andre Gomes, Alan, Bernard, Calvert-Lewin, Richarlison. Richarlison, Bernard iyi adamlar. Orta sahada Allen iyi. İyi giden formumuzu korumamızdan başka bir şey beklemiyoruz dedik topçulara. Ve maçı başlattık. Marçal. Hızlı çıktı Everton. James Rodriguez'ten Richarlison'a. <laughs> Golü atladı. Hakem penaltıyı çalmıyor. Maçın hemen başında Everton penaltı kazandı. Richarlison topun başında. Bir James vurdu, gol attı. Wolverhampton sıfır, Everton bir. Yani Boli zaten Boli'ye takıktım ama neyse yine mecburen oynattık. Saiz sakatlığı var. Rui Patricio uzun oynadı. Raul Jimenez at şunu be. Raul Jimenez karşı karşıya kaldı kanatta. Moutinho. Bir orta yine Olsen'de kaldı. Olsen uzun oynadı şimdi. Top yine bizde. Moutinho, Marçal, ver oğlum. Marçal tekrar Gibbs White, Moutinho, Marçal, Ruben Neves, Coady. Ruben Neves ters yaptı. Podence. İçeride Yerry Mina karşıladı. Bir ortada Raul Jimenez dışarı gitti. Raul Jimenez dışarı gitti. Yani işte o penaltı pozisyonundan sonra daha etkiliyiz ama beraberliği sağlayamadık. Lucas Digne, Richarlison, Allen, Gomez kanada verdi Lucas Digne. Şimdi kaptık Semedo, Podence. Ters oynadı Neto, Raul Jimenez. Vurmaya çalıştı, defans araya girdi. Marçal, Neto, Gibbs White, Raul Jimenez. Durdurmadılar. Tekrar Raul. Dışarı çıkarttı Gibbs White. Moutinho dışarı vurdu. Yok arkadaş, atamıyor. Şu istatistiklerle Everton'ın önde olması. Evet. Sinirleri biraz sıkarak konuşuyorum. Hadi beyler, bundan daha iyisini yapacağımızı biliyorum. Bernard sakatlanmış bu arada. İkinci yarıda baskıyı kuramadık henüz. Şimdi gol pozisyonu, gol. Raul Jimenez girdi. Hadi çocuklar. Al topu oğlum, al topu Raul.
Dakika altmış beş. Bir müdahale yapalım. Podence etkisiz kaldı. Ee, Podence sağ kanat. Tamam. Yeferson Soteldo'yu alalım oraya. Venezuelalı'yı. Ruben Neves'i de çıkaralım. Dendoncker'i alalım. Dakikalar yetmiş oldu. Biraz da taktiksel bir değişiklik yapacağım. Pozitif futbola geçeceğim dengeliden. İçeride bu maçta puan kaybetmek istemiyorum. Takımın baskı hattını biraz öne çıkarttım. Son değişikliği de yapacağım. Neto'yu da alacağız oyundan. Neto'yu da alacağız oyundan. Fabio Silva'yı alalım. Coady, Gibbs White, Dendoncker, Raul Jimenez araya verdi. Soteldo attı, iki bir oldu. Yeferson Soteldo. Wolverhampton iki, Everton bir. İlk yarı iki, ikinci yarı bir oldu arkadaşlar sanırım. Tabii bir aksilik olmazsa. Pozitif futbolu tekrar temkinli yapalım. Ve maçın skoru iki bir. Aferin çocuklar. Soteldo oyuna girdi. Ne diyelim futbolculara? Elleri, eller cepte bir şekilde maçı harika bir şekilde çevirdiniz. Sizinle gurur duyuyorum. Yeferson Soteldo'nun son dakikalardaki golü sizin adınıza tadından yenmez bir an olsa gerek. Neler hissettiniz o dakikada? Futbol böyle anlarla güzel diyelim. Ve evet, iki gün sonraki maç. Manchester City, Wolverhampton. Wolves mağlup duruma düştüğü maçta gülen taraf oldu. Moutinho'nun performansını önerelim. Son maçta çok iyi fırsatlar yarattın. Böyle devam et. Evet, işte bakın altı maçlık yenilmeme serimiz. Brighton maçıyla başlamış. iki bir kazandık. Newcastle'ı iki bir yendik. Crystal Palace deplasmanından üç bir ile çıktık. West Bromwich'le sıfır sıfır bitti. Chelsea'yi iki sıfır yendik dışarıda. İçeride de Everton'ı iki bir ile geçtik. Yerimiz değişmedi Premier Lig'de altıncı sıradayız. Bakalım basın toplantısında ne soracaklar. Ross Lerner. Bugün Eddie Howe'ye karşı üstün gelen taraf oldunuz. Bunu mevcut işinizde henüz yeni olmasına mı bağlıyorsunuz? <laughs> Yani Premier Lig'de yeni ilk <laughs> sezonumuz. Hiç germeye gerek yok ortalığı. Daha iyi bir takımdan ve daha iyi bir teknik direktörden bir ders almış oldu demek <laughs> isterdim ama o şıkkı seçmeyeceğim. Evet, ama şunu diyebilirim. Eddie hiç gözüme giremedi. O kadar konuşmasına rağmen takımı çok etkisizdi. Ne demiş? Eddie Howe son dakikalarda bu hak ettiklerimizi hak ettiğimizi söylemiş. Dürüstlüğü için teşekkür ederim. Ben de maçı hak ettiğimizi düşünüyordum diyelim. Ve basın toplantısını bitirelim. Bakalım. Liverpool Arsenal'i bir sıfır geçmiş. Leicester Burnley'i bir sıfır. City'de deplasmanda Newcastle'ı bir sıfırla geçmiş. Howe ne demiş Everton hocası? Aycan geçmişte de hep dursun, ben şimdiden gelecek maçına odaklanmış durumdayım demiş. <laughs> Daha şimdi boyunun ölçüsünü aldın. Hala konuşuyorsun. Neyse, şimdiki sırada Pep Guardiola var. Evet, Boli'yi bence de Boli, Boli'yi oynatma abi. Boli'yi kes. Asistan menajer aferin. Dendoncker nefes. Torreira geldi. Tamam. Soteldo da formda. Soteldo da oynasın. Hızlı ataklara ihtiyacımız olacak bu maç. João Moutinho'yu niye kadro dışı bıraktın? Al onu kadroya. Johnny tamam. Boli yedek güzel. Traore, Dendoncker. Tamam, güzel. Pep Guardiola'nın City'sine karşı. Evet. Ne diyor? Guardiola'nın bazılarına göre sinir bozucu, bozucu derecede sakin ve topa sahip olmayı amaçlayan onun hakkında bir görüşünüz var mı? Yeni bir şey değil. Bugünlerde çokça kullanılan bir sistem. Topu onlara vermeyeceğiz diyor bunun sonunda ama o pek mümkün değil. Topu mecbur onlara bırakacağız. Evet, rakip takımın oyundan ziyade biz kendi oyunumuza bakıyoruz dedik. Ee, taktiksel açıdan değişik varyasyonlar uygulamada diretmenizin takıma zarar vereceğini düşünüyor musunuz? Hiç de bile. Maç öncesinde taktiksel tercihlerinden bahsetmeyi doğru bulmuyorum dedim. Wolves'ın son göz önüne alırsa takım ruhu ne kadar önemli? Kesinlikle takımın şu an inancı verdiği olası bir mağlubiyetin diyor. Moral durumunu yerle bir edeceğini endişe duyuyor musunuz? Yani niye duyalım abi? City'ye yenilmemiz kadar doğal ne olabilir yani? Futbolun doğasında kaybetmek de var diyeceğiz. Pep Guardiola ile aranız nasıl? Onu pek tanımıyorum ama menajer olarak kendisine saygı duyuyorum dedim. Basın toplantısını bitirdim. Bunların soruları yine bitmiyor. Gidelim bakalım Etihad'a ne olacak? Görelim City karşısında. Manchester City Wolverhampton. Maç günü geldi çattı.
Niye Wolverhampton dersiniz? Yani güçlü takımlardan almak istemedim. Orta sıra takımlarından da sempatik bulduğum bir takım. Adama Traore olsun. Raul Jimenez olsun. Dengeliden aşırı savunma ağırlıklıya geçmemi istiyor asistan menajer. Karışma işime. Başlatalım bakalım. Ederson, Cancelo, Stones, Ruben Dias, Benjamin Mendy, Rodri, İlkay, Foden, Ferran Torres, Sterling, Kun Agüero. Ne diyelim ne diyelim çocuklara. Rakibimiz evet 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 bunu diyebiliriz. Eller belde. Rakibimiz açık bir şekilde favori. Baskı yok. Sahaya çıkın. Yeteneğinizi sergileyin dedik. Baskıyı aldık üstlerimize. Hadi bakalım. Sterling. Karşılayacak mısınız artık? Sterling düzgün işe yaptı. Kornermiş bu arada. Kaleci atmış. Foden buraya. Şimdi kaçırdık. Adama çıkar mı? Pozisyon değilmiş. Yayını kestiler. Arsenal sıfır, Manchester United bir. Mason Greenwood atmış. Adama Traore sarı kart gördü. Foden'la yine gelmiş. Bir kafa ve gol. Ferran Torres. Yani alışılagelmiş bir City golü değil. Kornerden kafayla atılmış bir gol. Foden. Tekrar Ferran Torres. Cancelo tekrar Ferran Torres. Top sıfırda kaldı. Spike yorgun. Şimdi biraz sıkıntılı. Ama ikinci yarı yavaşlatmayabiliriz. İkinci yarı yavaşlat gerekiyor. Bakayım ya oyun diyor. Başka bir neyse bir sıfır devam ettiği sürece puan için şansımız var. Ne oldu? Offside. Abi pozisyonu göstermiyor. Makinede offside.
Evet, yetmiş iki oldu. Ait Nouri. Kaptık şimdi Soteldo'yla. Ah Soteldo. Ederson'un üstüne vurdu. Ederson'un üstüne vurdu. Nadir yakaladığımız şanslardan biriydi. Gol olsaydı iyi olacaktı. Soteldo'yu çıkartalım. Pedro Neto'yu alalım. Pedro Neto'nun yerine e, Raul Jimenez'i de çıkartalım. Fabio Silva'yı alalım. Biraz da risk alalım. Öne çıkartalım savunmayı. Bakalım hemen karşılığı verecek City. Bernardo. Duran topu zaten ben müdahale etmeden daha kazanmıştı City. Bernardo. Moutinho uzaklaştırdı. seksen iki oldu. Yani bir korner daha kullanacağız. Bir kontramız yok mu? Sterling. İlkay, Rodrigo. Çok iyi geldiler. Direkten döndü. Aşırı hücum yaptım artık. Bütün riskleri aldık. seksen sekizinci dakika. Son bir değişik, e, hamle yapacağım. Aşırı yüksek. Dikine uzun paslı değil. Şişir ileriye. İleriye şişir. Daha yaratıcı oyna. Bakalım belki son anlarda bir şans yakalarız. Ama free kick kazandı City. Bernardo Silva maalesef. Yapacak bir şey yok. Yine çocuklar iyi mücadele etti. Sonuçta sekiz yüz milyon euro bir takımdan bahsediyoruz. Her konferansımızdan ötürü suçlarına olur böyle şeyler diyelim. Geçelim. Basın toplantısına katıl. Olmasa Avrupa'ya kalmak itti. Ya daha durun arkadaşlar ya. Kaçıncı haftadayız? Şu aşamada iyimser kalmıyor. Bu ufak talihsizden başka bir şey değil. Daha önümüzde çok maç var diyelim. Hala umudum var. Sahanın en iyisinin Ruben Dias olduğu görüşüne katılıyor musunuz? Çok iyi oynadı. Yalan değil. Hmm, düşünmedim. Ne diyor? Birçok menajer gibi benim de yaptıklarımı şekillendiren belli prensiplerim var. Oo. Dört gün sonra Leeds United. Marcelo Bielsa'nın Leeds United ile karşılaşacağız. Bielsa hocam.
Bu arada transfer sezonunda açılacak. İki gün kaldı. Aston Villa sıfır, Liverpool dört. Liverpool yine formda. Hmm, Leeds'le oynayacağımız maç gününde sonra, maçtan sonra transfer sezonunda açılıyor. Bizim bir stoper bir de sol beke ihtiyacımız var. Ama pek fazla bütçemiz yok. İşte iki yüz altmış beş bin euromuz var. Kapıyı alırız ya. yüz on beş milyon euro. Hatırlarsın değil mi? yüz on beş bin euro dedim işte yine. yüz on beş milyon euroya yüz on beş bin euro dedin ya. Bizim bütçemiz de var iki yüz altmış beş bin euro. Nerede fakir takım var bizde. Başvuru reddedildi. Burak İnce'yi e bakın hala işte çalışma izni çıkmıyor çocuğa. Ha şu çocuğu al. beş yıl sonra otuz milyon euroya satacağım. Aldırtmıyor bana bak. İngiltere'deki abuk subuk kurallar yüzünden. Başvuru reddedildi diyor. Ne oldu? Burak'ın çalışma izni reddedildi ama yine de alacağız. Ee, altyapıda mı oynayacak çocuk? Neyse alalım da kiralarız. Ömer Beyaz o da reddedildi. Onu da alacağız. Alın abi. Alın o gençleri. Ben onları kiralarım, bir şeyler yaparım. Coady Boli demiş. Moutinho Dendoncker. Neto solda. Sarı. Tamam. Tamam, sıkıntı yok. Marcelo Bielsa'nın Leeds United ile oynayalım bakalım. Fabio Silva'yı kiralamak istiyormuş. Genç, o kiralık vermeyen oyuncu bu. Gençleri veririm de Santrafor'da zaten bir Raul Jimenez var, bir de Fabio Silva var. Veremem onu.
Tamam, geç burayı şimdi. Willian Jose takımla çalıştırmalara başlamış. Gerçi santrafor oynatabilirim ama bunu daha çok forvet arkasında oynatmayı tercih ediyorum. Brezilyalı'yı. Eamon Sweet kondisyon antrenörü. Alalım bakalım alabiliyorsak. Teknik heyette eksikler varsa tamamlansın. Teknik heyet bu oyunda çok önemli arkadaşlar. Gözlemci de çok önemli. İyi genç yetenekleri daha pahalanmadan keşfetmek istiyorsanız gözlemciniz iyi olacak. Coady, Coady değil de şey Boli, Wilfried Boli ne oynatacağız bakalım. Ne durumda olacak. Sizden çok daha iyi performans bekliyorum bu maçta dedik. Leeds maçı başladı. Semedo, Gibbs White, Adama Traore, tekrar Semedo. Adama gol pozisyonu dışarı attı Raul. Altı pastan dışarı atmayı nasıl başardınız ya? Dallas, Strup, Hernandez, Rodrigo. Hernandez terse döndü. Rafinha. Rafinha etkilidir. Dikkat etmek lazım. Dallas geldi. Gol pozisyonu. Yok yani. yirmi sekiz dakikaya geriye düşmeyi başardık. Moutinho. Neto. Raul Jimenez. Adama. Adamın önünde kaldı. Dışarı vurdu. Bravo Adama. Altı pastan sen ne yapsın? Sonra başlarlar yine. Yönetim başlar hemen. Kötü gidiyorsun ya. Sanki Liverpool'un Brighton bir, Sheffield bir, Bayern bir. Strup gir araya adama girdi. Sal şimdi. Atlama oğlum, hak vereceksin. Araya verdi. Raul Jimenez kaleciye teslim etti. Kaleci Castilla. Abi ya. Bunların alayını satacağım. Forvet alacağım ya. Neymiş ya bu Raul Jimenez? Sinirle kollarını savun. Gösterdiğiniz performanslar hiç memnun değilim. Belki biraz kendine gelirler. Leeds mağlubiyeti hiç hesapta yoktu. Yapmayın çocuklar ya. Maç Rolanti'de gidiyor.
Yok, girmese girdi. Atak yapacağımız yok sanırım. Dendoncker çık abi. Çık. Çok rezil oldu. Rurik onlar işe yaradı. Şu an çıktı. Buradan size kuru çok yorulmuş bu arada. Bunu yerine koyalım. Dengeli hücum ağırlıklı yapalım. Haydi. Hernandez'e bir iki yiyeyim de rahatlayalım biraz. Çok yorulmuş. Vay be. Puh, Allah cezanızı versin. on dakikada üç tane altı pastan kaçırdınız. Tuş sesini fırlat. Konuşmaya hiç mecbur değilim. Motivasyonu kaybetmiş. Kaybetsin şerefsizler. Altı pastan gol atamadı. Bir ayağında altı pas olacak işi değil. <laughs> Olacak iş değil ya. Menajerin geleceği konusunda yönetimin görüşme talebi. Görüşelim abi. Ne görüşeceksek görüşelim hadi. Takımın sergilediği performanstan memnun değiliz ve kulüpteki geleceğinizi sorgulamaya başladık. Ulan Chelsea'yi yenerken neredeydiniz? <laughs> Allah Allah. Takımın neden bu kadar kötü performans? Form tablosunun her zaman takımların iyi ya da kötü oynadığını göstermediğini kabul ediyoruz dedi. Yine de yakın takipteyiz dedi. Şimdilik desteklerini çekmiyorlarmış. Gua. Gua mısın? Guangchang. Nerelisin sen? Çinli misin oğlum? Paranın kesenin ağzını aç. Kesenin ağzını aç bakalım. on sekiz milyon euro bütçe vermişsin sezon başında. İki tane adam aldım, para bitti. Konuşuyorsun ya. Desteğini çekmeyecek. Bunlar ne soracak şimdi? Şu an kötü performans. Ne var? Ne var yani? Bu zaten Avrupa Kupaları değil mi hedef? Avrupa Kupalarından üç puan gerideyim. Leicester'la Southampton yirmi yedi puanda. Ben yirmi dört puandayım. Ne var yani? İşleri yerine koyacak potansiyelimiz olduğuna inanıyorum diye. Dendoncker'in büyük hatası size maçı kaybettirdi. Morali ne durumda? Lander bunu atlatır de. Wolves hakkında konuşabilir miyiz? Bana gelmiş Crystal Palace soruyor. Kapat. Kapat. Evet. Dendoncker'in güzel. İşte moral motivasyonunu arttırdık.
Bristol Rovers'la F A Cup maçı var altı gün sonra. Fabio Silva'ya hala kiralama teklifleri geliyor. Gerek yok. Theo Carvalho'yu istemişler. on sekiz yaşında Kanadalı. Ha, buradan biraz pazarlıksız teklif etmiş. O yüzden teklifi reddedeceğiz. Sizin de oynamamızı istediğiniz farklı oyunlar olursa yorumlarda belirtin arkadaşlar. Videoları beğenip abone olursanız çok sevinirim. Şimdilik bu yayına son vereceğim. Tekrardan menajerliğe devam ederiz. Hoşça kalın.